Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mükemmel, manevi değeri çok yüksek bir video çekiyoruz. Bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Kadınlarımızı, ülkemizin kadınlarını bir an için bile mutlu edebilmek için onlara güzel sürprizler yapacağız. Onlara çiçek vereceğiz. Onlara kendilerini özel hissetmelerini sağlayacağız. Umarım mutlu olurlar. Şimdi videoya geçelim. Merhaba.
Hayır.
Çok mutlu etmeye geldim sizi. Aa, çok ayıp ama.
Yok, gerçekten.
Çok ayıp.
Vallahi. Kızım okuldan çıkmak üzere onu almam lazım.
Gerçekten. Aa, yalnız şunu söyledikten sonra pişman olacaksınız.
Neyi?
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutlamamı istemiyor musunuz gerçekten?
Aa.
A! Evet, pişman olduk ama kam <chuckles> yalnız kameralara
Kutlayacak mısınız sadece yoksa bizden bir şey mi isteyecek?
Hayır, bir şey istemeyeceğim sizden.
<chuckles>
Sadece size şu anda dünyanın en güzel iki kadınını göstereceğim.
A!
Aa.
Ve sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nüzü kutlayacağım.
Teşekkür ederiz. <chuckles> Evet, genellikle Türk kadınlarının verdiği tepkiyi mi ölçüyorsunuz?
Bak teşekkür ederim.
Sosyal deney. Biz biz mutlu oluruz.
Ya sosyal deneyde bizim amacımız sizi mutlu etmek. Bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü için mutlu etmek istedik sadece.
Teşekkürler. Biz, eee <chuckles> Çok mersi. Evet, teşekkür ediyoruz. Eee, b bence biz <chuckles> kendisine iltifat edilmesinden hoşlanan <chuckles> özgüveni biraz yüksek kadınlarız.
<laughs>
Teşekkürler.
Ya o hayır.
Umarım genele yayılır.
<laughs> Umarım.
<chuckles>
Umarım.
Efendim merhaba. Bir dakikanızı ayırır mısınız? Bana bir dakikanızı ayırır mısınız? İstemiyor musunuz? Tamam. İzleyince pişman olacaklar. Teyzelerim, bir dakikanızı alabilir miyim?
Buyurun.
Size dünyanın en güzel iki teyzesini göstereceğim şimdi. Sizlersiniz. sekiz Mart Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Önemli değil, ne demek.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sizi mutlu edebildiysem ne mutlu bana.
Sağ olun, memnun oldum.
Kendinize çok iyi bakın.
Sağ olun, teşekkür
Merhabalar. Rahatsız ediyorum sizi. Şu anda ben size dünyanın en güzel kadınını göstereceğim.
Efendim?
Dünyanın en güzel kadınını göstereceğim size. Sizsiniz. sekiz Mart Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederiz.
Ne demek?
Teşekkür ederim.
Bir an için bile mutlu edebildiysem ne mutlu bana.
Teşekkür ederiz dayım.
Teşekkür ederim.
Allah ne muradın varsa versin.
Kendinize çok. Ne demek? Ellerinizden öpüyorum.
Ellerinden öpen çok olsun.
Allah sana da sağlık sıhhat.
Ellerinden öpen çok olsun.
Kendinize çok kendinize çok iyi bakın.
Sağ ol, teşekkür
Hanımlar merhaba, kolay gelsin size de. Bir dakikanızı ayırır mısınız?
Tabii ki.
Ne için?
İkiz misiniz siz?
Evet.
<laughs> Ne güzel. Tek yumurta mı?
Aynen.
Size dünyanın en güzel kadınlarını göstereceğim o zaman. Hatta dünyanın en güzel Güzel ikizlerini göstereceğim şu anda.
<laughs>
sekiz Mart Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Çok teşekkür
Çiçek var mı? Görüşmek üzere. Merhaba canlarım. Size şu anda dünyanın en güzel iki kadınını göstereceğim. Sizlersiniz. sekiz Mart Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim
Sağ ol bebeğim. Allah razı
Sizi mutlu
canım.
olsun.
edebildiysem ne mutlu bana.
Teşekkür ederim bebeğim.
Sağ ol yavrum, Allah razı olsun bir tanem.
Kendinize çok iyi bakın.
Çok mersi.
Size şu anda dünyanın en güzel kadınını göstereceğim ve sekiz Mart Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Sağ ol.
Sizsiniz dünyanın en güzel kadını. Mutlu edebildiysek ne mutlu.
Çok sağ ol. Sizin için de.
Kendinize, <laughs> kendinize çok iyi bakın.
Sürpriz olsun. Çok sağ ol.
Nereliydiniz?
Ben Sudanlıyım.
Sudanlısınız. Çok güzel. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.
Sağ ol.
Görüyorsun, evrensel çalışıyoruz. Hani kadın sadece Türk değildir yani bizim için değerli olan kadın. Bayanlar merhaba. Bir dakikanızı alabilir miyim?
Merhaba.
Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim.
Ne demek? Mutlu oldunuz mu? <laughs> Ya sizi mutlu edebildiysek ne mutlu bize.
Mutlu oldum. Teşekkür ederim. Papatyalara bayılırım.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Çok tatlı.
Önemli değil. Ne demek?
Böyle bir şey düşündüğünüz için gerçekten tebrik ediyorum sizi.
Önemli değil. Yalnız benim merak ettiğim bir şey var.
Ya çok teşekkür ederim.
Ne demek?
Sağ olun.
Mutlu edebildiysek ne mutlu bize.
Çok...
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü size ithafen yani kabul edilmiş bir gün. Bunun niçin nasıl ortaya çıktığını biliyor musunuz?
Hayır bilmiyorum.
sekiz Mart bin dokuz yüz elli yedi yılında Amerika'nın New York kentinde bir tekstil fabrikasında çalışan kadın işçiler greve gidiyorlar. Olumsuz çalışma koşullarından dolayı. O fabrikada hani polislerin yazılanlar öyle. Polislerin onları oraya hapis etmesi sonucu çıkan bir yangında yüz yirmi dört tane kadın orada öldü. Ondan sonra Alman Komünist Partisi Başkanı o günü sizlere armağan ediyor. Bütün dünya kadınlarına. Merhaba, bir dakikanızı alabilir miyim? Size şu anda dünyanın en güzel kadınını gösteriyorum.
Hmm.
Sizsiniz. sekiz Mart Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Ne demek? Mutlu edebildiysek ne mutlu bize.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın.
Sağ olun.
Görüşmek üzere. Evet, videonun sonuna geldik artık. İnsanları mutlu etmek güzel bir şey ya. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Merhabalar. Rahatsız ediyorum. Bir dakikanızı ayırır mısınız?
Tabii.
Size şu anda dünyanın en güzel iki tane kadınını gösteriyorum. sekiz Mart Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederiz.
Ne demek? Sizi mutlu edebildiysek ne mutlu bize.
Ay utandım.
Ne demek? Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Oğlum insan mutlu etmek kadar güzel bir şey yok biliyor musun? Bu videonun da burada sonuna geldik. Bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü için özel bir video çektik. Elimizden geldiğince bazı kadınlarımızı mutlu etmeye çalıştık. Umarım bu yaptığımızla bir duyarlılık oluşturmuşuzdur sizlerde. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.